Cinsel birliktelikte yeni deneyimlere açık olmak son derece kıymetli. Çünkü bir süre sonra beden hep aynı şeyi yapmaktan, çünkü bedensel olarak burada bir işleyiş var ya ve beden bunun hazını alıyor ya, bir süre sonra bundan sıkılacaktır veya neşesi azalacaktır. Yani şundan bir kere çıkmak lazım. Canım biz işte haftada 2-3 kere cinsel birliktelik yaşıyoruz. İyi de keyfi nasıl, neşesi nasıl, ne kadar tatmin oluyorsun? Bütün bunları da gözetmek lazım. Onun için biraz değişikliklere açık olmak son derece kıymetli. Ya ben sadece yatak odasında sevişirim demek yerine mesela bunun da altında titizlik olabilir, utanç olabilir. Gene buradaki duyguları iyi okumak lazım ki farklılıkları açılabilirsiniz. Eğer esnek bir yapınız yoksa cinsellikte de katı ve sert kurallar içinde sevişeceksiniz. Ama cinsellik o katılığı ve sertliği istemeyen bir alan. Daha keyifli bir cinsellik yaşamak için, orgazm olabilmek için, cinselliğin neşesini yaşayabilmek için farklı deneyimler açık olmak son derece derece kıymetli.